Özellikle glisemik indeks dediğimiz kavram son zamanlarda çokça hayatımızda. Yüksek glisemik indeksli besinler kan şekerimizi çok hızlı yükseltip bir anda düşürdüğü için bizde bazen hipoglisemi gibi, kan şekerimizin düzensizliği gibi sağlık problemlerine yol açabiliyor. Peki bu besinler hangileridir? Özellikle bezelye, havuç, patates, beyaz pirinç, meyvelerden üzüm, kavun, karpuz, muz, glisemik indeksi oldukça yüksek besinlerdir. O yüzden bunları çok sıcak ve ezilmiş püre halinde tüketmemeye özen göstermemiz gerekiyor. Beyaz ekmeği de glisemik indeksi yüksek besinler arasına koyabiliriz. O yüzden mutlaka tam buğday ekmeği ya da çavdar ekmeği, makarnada yine kepekli bir makarna, pirinçte kepekli bir pirinç ya da bulguru tercih etmemizde fayda var. Meyveler konusunda bütün bu glisemik indeksi yüksek olan meyveleri hayatımızdan çıkartalım demiyoruz. Ancak bir ölçü koyalım. Yani haftada iki üç kez bu glisemik indeksi yüksek gıdalardan, meyvelerden yana zengin bir beslenme olabilir.